Akşam oldu, yorgunluktayız. Artık böyle restoranın keyfini çıkartacağız. Ama Valeri çalışmaya, işini aşkla yapmaya devam ediyor. Görgü tanıkları aramaya devam ediyor. Garson arkadaşımıza da soruyor. Şöyle görüyorsunuz. Üstad şey çağırıyor, arkadaşlar çağırıyor.
Он летел или что после его
Ну, летел, летел, а исчез вот, исчез где вот эта ветка.
Arkadaşlara bakın.
Откуда летел-то он?
<laughs> Nikolay.
А летел с какой стороны?
Rus arkadaşlarımız.
Слева?
Evet, görüyorsunuz.
Слева.
Şimdi restoranda böyle yemek yiyeceğiz.
Слева или справа или что?
Bu da çok güzel bir yer. Tunceli'deyiz. Nerede miyiz? Tunceli'deyiz. Görüyorsunuz, muntazam bir güzellik. Koordinat belirliyorlar.
Yani bulurlarsa bana bir tane daha getirsinler.
<laughs> Efendim?
Diyorum bulurlarsa Göktaş'ı bana biraz getirsinler.
Var zaten Valeri'nin kendi koleksiyonu var bir sürü.
Опять слева, все слева.
Öyle mi?
Valla. Bize göktaşlarını o sevdirdi.
Ne, gram ne kadarmış şunun diyor.
Bizleri göktaşını o sevdirdi. Ben kendisinden aldım. Gramı sekiz dolara bu Rusya'ya düşen göktaşından aldım. Gramı sekiz dolar ama çok güzel. Ee, ondan sonra demir grup göktaşları falan var ve benim sattığım göktaşlarından bıçak yaptı. Türkiye'de bir ilk. O bıçak da bende. <laughs> Kendisinde var bir tane de.
Eyvallah.
Yani bu işlerin piri. Arkadaşıyla beraber dolaşıyor. Biz de yetişiyoruz işte.
Ama eee söylene göre Erzurum tarafına düşmüş. Bingöl, Erzurum.
Birçok yerde görüldü ya. İşte yani nasıl bulunacak bilmiyorum ama.
Ben zaten burada çalışıyordum.
Aha.
Baldım her taraf aydınlandı buradan.
Yani çok, hatta patlama sesi duyanlar,
Dedim, dedim, dedim füze mi attılar, ne attılar?
Ну прости, Валер.
patlama sesi duyanlar var. Yani
Если это правда, то он летел строго на восток.
А так и должно быть.
evet, böyle hem akşam oturduk, yorgunlukta çalışıyoruz.
Траектория поворачивается.
Hala görgü tanıklarını dinliyoruz.
Я даже могу сказать, что с натягом он уже летел чуть-чуть на южнее.
Kolay değil göktaşların tespiti. Yakınına düştüğünü görmek, o televizyonda kaydı gitti falan diyenlerin hepsi işte hikaye.
Но это плюс-минус его кивание рукой, да, понимаешь.
Строго на восток, это сейчас, подожди, я по звездам сейчас точнее же это определю.
Yani göktaşı düştüğünü zannediyorlar ama bunlar birebir o kadar insanı dinliyorlar, not alıyorlar ve bir koordinat çizmeye çalışıyorlar. Taşın net nereye düştüğünü hesaplamaya çalışıyorlar. Net bilimsel bir çalışma yapıyorlar. Helal olsun, takdir ettim. Biz de öğreniyoruz.
Да. После востока на ю, это, к югу.